Şu anda videodayız. Aslı aradı.
Gerçekten mi?
Evet bak.
Yuh yani, oha.
Ee, biliyor musun yeni şarkı ekledim ben. İkinci şarkımız daha oldu Aslı. Ne biliyor musun?
Bir şey söyleyeceğim.
Adı ne biliyor musun?
Aha, ne?
Söz verdim.
Bir şey söyleyeceğim.
Efendim.
Şey, üçüncü şarkıyı ekleyelim. O da Hayallerde Saklandım. Ve Aşkını Ver Ona da olsun.
Aşkını ver ona.
Ha, aşkını ver, aşkını ver.
Bir şey diyeceğim. İkinci şarkının adı Söz Verdim. Bak ilk hamleyi ben söylüyorum.
Ama sonra o iki şarkıyı söyleyeceğim.
Başlayalım mı?
Ne?
Başlayalım mı?
Bir şey söyleyeceğim. İlk bir şey söyleyeceğim.
Evet.
Şey, e, sonra o iki şarkıyı söyleyelim, tamam mı? Benim dediğim.
Tamam.
Hadi ilk senin.
Ama sen de söyleyeceksin, tamam mı? Sende de var.
Tamam.
Söz verdim, gitmeyeceğim, seni üzmeyeceğim.
Gel.
İlk önce ben söylüyorum ben.
Tamam.
Söz verdim, gitmeyeceğim, seni üzmeyeceğim. Sen bir çığır gelmemezlik etmeyeceğim. İki elim kanda olsa bu cihanda sadece seni seveceğim. Şimdi sen diyorsun ki ee, bir şey diyeceğim Aslı. Ben babamın telefonundan ee, şarkıyı çektim. Tamam mı?
Hı hı.
Kanal o, oradan
Ay bizim orada köpek avlıyor, korktum ben.
oradan izlersin.
Nereden?
YouTube kanalımdan. Babamın telefonunda.
Tamam.
Ya ne yapalım?
Şarkı söyleyelim. Hem kuzenim gelince seni kuzenimle tanıştırırım.
Hadi. Ee, belki biliyor musun? Belki belki yeniden şarkımız var ya.
Hı.
Ben adını değiştirdim. Belki sonra.
Tamam, belki sonra şarkısını söyleyelim.
Hadi. Nasıldı ya? Ha. Belki yeniden buluşur ellerimiz ki belki bu sefer.
Hayır, ilk şey bir şarkı.
Ha tamam tamam.
İlk baştan
Ayrılık yol, ayrılık yol, belki yeniden Buluşur ellerimiz ki belki bu sefer.
Hadi. İlk başlangıç.
Hadi. Bekle. Bekle. Neydi ya? Yollar. Nasıldı ya? Nasıldı? Ha? Nasıldı?
<laughs>
<laughs> Aslı, hadi devam et.
Ne?
Ayrılık yol, ayrılık yol, belki yeniden buluşur ellerimiz ki belki.
Ayrılık var, ayrılık var.
Bekle ki belki.
Belki daha sonra.
Bekle ben bir söyleyeyim de.
Tamam.
Ayrılık yol, ayrılık yol, belki yeniden buluşur ellerimiz ki belki bu sefer. Hadi.
Ne? Müzik yapıyorum.
Hadi. Ayrılık var.
Ben unuttum. Ayrılık var, ayrılık var. Belki daha sonra.
Buluşur ellerimiz ki belki bu sefer. Artık çok geç. Artık çok geç. Anlamıyor musun? Çok geç.
Özür diledik işte, anlamıyor musun?
Ayrılık yol, ayrı, ayrılık yol, ayrılık yol. Belki yeniden buluşur ellerimiz.
Yol ne ya, yol ne? Mila. Yol ne? Yok yok.
La.
Dur bir şey söyleyeceğim. Videoyu.
Aa. <laughs> Ha.
Anne, ne zaman
Ha.
Vakit var biraz.
Ne oldu? <laughs>
Ya arkadaşlarla bir konuşsana.
Merhaba arkadaşlar. Ben Mila'nın okul arkadaşı.
Seni tanıyorlar ya.
Arkadaşlar Mila beni tanıtmış. Ee, belki böyle bir buluşuruz. TikTok falan çekeriz işte. Ee, öyle işte. Mila bir videoyu durdursan aklıma çok güzel bir fikir geldi. Gerçekten çok güzel. Mükemmel.
Arkadaşlar söyle yoksa küserim. Kü. Si.
Arkadaşlar biz yeni bir yayın yapacağız. Şey, ee,
Ne yayını?
ben Neşe Şelale'nin zilinden canlı bildiriyorum. Biraz ses çıkar öyle.
Aa, ben onu yaptım.
Hadi tekrar yapalım.
Neyde yaptım ama biliyor musun?
Neydi?
Şeyde yaptım ben onu, TikTok'ta.
Anne cips aldınız mı? Yok. Aa.
Merhaba. Ben Neşe Ryan'ın canlı bildiriyorum. Biraz ses çıkarın.
Şimdi sıra bende.
Hadi.
Hadi. Ben hallederim. Ha!
Nasıldı ya?
Nasıl ya? <laughs> Bir şey soracağım. Bence oradaki müziği açalım.
Ama bekle. Bekle o zaman. Arkadaşlar bir dakika. Evet.
Aa!
Dur bağırma.
Aa! <laughs>
Ya bağırma. Tamam.
Tamam. Aç.
Dur açıyorum. Bekle.
Bu ne ya?
Aslı ne açıyorduk?
<laughs>
Ne açıyorduk?
Hayır, açacaksın o şeyi.
Neyi?
Ben ne? O tabletini
Ha! Bekle.
Dur ben çişimi yapıp geliyorum. <laughs> Ben çişimi yap.
Ben Neşe Ryan'ın canlı bil. Olmadı.
Ben çişimi beni bekle.
Arkadaşlar tuvaletini yapmaya gitti.
Ben hala gelmedi mi ya? Aslı. Aslı.
Kuzenlerim gelmiş.
Ha?
Bir tanesi.
Ne?
Kuzenlerim gelmiş. Bir tanesi sıfır yaşında.
Bak. Şey, Rani'den canlı bildiriyorum. Biraz ses çıkarın.
Biraz ses çıkarın. İşte karşınızda üzüntü. Bu öfke.
Ben hallederim. Ha.
Hayır hayır hayır, o bizim değil.
O bizim değil.
Tiksinti. Aramıza katılmana sevindim. İşte bu da utanç. Aa, yumruk mu? Hayır. Aa, avuçların ne kadar terliymiş tatlım. <laughs> Merhaba.
Merhaba.
Ben Kaygı. Eşyamı nereye koyayım?
Kuzenlerini göstersene.
Ne işe?
Senden büyük var mı?
Gelecekler. Ee, bir tane var. O da bizim evin yakınında ama şu an en büyüğü gelmiyor.
Mila tamam hadi misafirleri gelmiş.
En küçüğü ve o benden biraz en küçüğü ve benden biraz küçük.
Yani beni tanış. Anne ben... Bekle. Anne beni tanıştıracakmış.
Ayrılık ayrılık yok.
Neredeler?
Ah. Ee, şimdi kapıda gelecekler. Bir bakayım dur.
Sen karışma, kendileri halletsin Derya.
E ne zaman gelecekler? Ne zaman gelecekler? Gelince ben sana söylerim.
Tamam. Ee, ne yapalım biliyor musun?
Gelince ben sana söylerim. Ne?
Burada buradan kızımı açalım.
Aa evet bence de. Sonra şarkı açalım. Çok güzel dans edelim.
Bak. Evet. Kızım.
Q,
Kızım yazıyorum.
Q ızım yaz.
Kızım yazdım çıktı. Çıkmadı. Kızım yazdım.
Q ızım yazman lazım.
Q Ü mü? <laughs>
Izım. Q ızım.
Q Ü U I
Hayır.
Q
Q ızım.
Q ızım. <laughs> Seni kandırmıştım.
Evet.
<laughs> Kızım.
Ha geldiler. Vallahi billahi geldiler.
Ne?
Hayır şu an kapıda değiller ama. Dışarıdaki kapıdalar. Çok az kaldı. Asansöre binecekler. Sonra gelecekler. Birkaç saniye sürecek.
Hadi kızım.
Dur geliyorlar. Vallahi geliyorlar kapıdan. Dur dur.
Arkadaşlar.